Herkese selamlar. C plus plus eğitim setimizin elli ikinci dersine hoş geldiniz. Bu derste sizlerle birlikte array'lerin nasıl kullanılacağını daha detaylı bir şekilde öğrenme fırsatı bulacağız. C plus plus'ta array'in boyutunu belirtmeniz gerekmez. Derleyici eklenen değerlerin sayısına göre array'in boyutunu belirleyecek kadar akıllıdır. Yani şu an biz bu programı niye kullanıyoruz? Bizim için bu kodları derlesin diye, doğru mu? Böylelikle bilgisayarın anlayacağı bir formata sokuyor. Ben arabalar adında tekrardan bir array oluşturayım. Şimdi C plus plus bana diyor ki, diyor ki şuraya illaki buradaki eleman sayısı olan dörtü yazmak zorunda değilsin. Derleyici bunun dört eleman olduğunu sayıp bunun dört olduğunu belirtiyor zaten. Bunu anlıyor. Ancak buraya dört yazmak daha mantıklıdır. Niye daha mantıklıdır? Şimdi olası bir derleyicinin buradaki verileri okuyamaması, yani teknik bir hata vesaire bir şey olmasını önlememiz lazım, tamam mı? Bu daha iyi bir uygulamadır. Yani burada eleman sayısını belirtmemiz daha mantıklı olacaktır. Veya fark etmez. Burada bir x adında bir variable oluşturduğunuzu varsayın. Şurada x diye variable'ımı çekebilirim. Böylelikle burada dört tane eleman olduğunu belirtmiş olurum. Tamam mı? Yani buradaki eleman sayısını vermeniz çok çok daha akıllıca olacaktır. Şimdi bir array'in verilerini illaki bildirim sırasında vermemiz gerekmez. Yani bak şu an bildirim sırasında biz verileri veriyoruz değil mi? Kaç tane veri varsa hepsini dolduruyoruz. İllaki burada vermek zorunda mıyız? Hayır. Mesela önümüzdeki derslerde ben size dinamik array'lerin dinamik şekilde kullanımını göstereceğim. Yani kişi kullanıcı klavyeden kendisi girecek verileri. E, o zaman burada yazmayacağız. Ne olacak? Şu olacak bakın. Siz burada eleman sayısını belirttiniz diyelim. Tamam, bunu da nasıl yapacağınızı gösterdim size. Şöyle dört elemanlı bir array'imizin olduğunu belirttik. O halde geleceğiz, diyeceğiz ki indeks numaram sıfırdan başladığından sıfırıncı array'im, birinci array'im, ikinci array'im ve üçüncü array'im olmak üzere sıfır, bir, iki, üç indeks numaralı array'lerime şu verileri doldur demiş olacağım. Sıfırıncı array'im, birinci, ikinci ve üçüncü indeks, gördüğünüz üzere indeks numaralarım sıfırdan başlıyor ve dört tane eleman olacak şekilde şu şekilde de alabilirim. Yani bunu görmenizi istedim. Hemen bir for döngüsü oluşturalım. Hatırlarsanız C plus plus iki bin on birde bize for each diye bir döngü şeklini sunmuştu. Diyorum ki string my cars adında bir variable oluştur. Türü string olsun ve cars adındaki array'imin tamamını, şurada iki nokta bıraktığımı dikkat edin, my cars adındaki variable'ın içerisine boşalt. Artık ben my cars'ı çektiğimde cars variable'ın hepsini tek tek şuradaki for döngüsüyle çekeceğim. Peki neden küme parantezi bırakmadım? For, if ve benzeri döngülerden sonra tek bir satır kullanacaksam küme parantezlerine gerek yok demiştim geçen derslerde. Dikkat edin, Skoda, Volvo, Ford ve B M W adındaki dört arabamızın da dördünü de çekebildik. Neymiş demek ki?
Ben illaki bildirim sırasında verilerimi girmek zorunda değilmişim. Yani bu da önemli bir detay olarak artık hafızanıza yerleşmesi lazım. Peki bir array'in boyutunu bulmak için ne yapabiliriz? Size of function'ını geçen derslerde size göstermiştim. Size of function'ını kullanacağız. Hemen şunları silelim artık. Bir integer, yani tam sayı veri türünden myNumbers adında bir array oluşturayım. Şimdi aziz dostlar, bakın, size of function'ıyla array'imi içerisine gönderdim parametre olarak, bana geri dönecek bir değer. Bakın şuradaki rastgele sayılar verdim. Bana ne değer dönecek? Bana yirmi değerine döndü. Peki bana neden yirmi değerine döndü? Bunu anlamamız gerekiyor. Bakın size ne demiştim? Integer tam sayı olarak dört byte'lık bir yer ayırıyor değil mi RAM'de? E bakın burada beş tane eleman var. Yani bir, iki, üç, dört, beş. E her biri dört byte'lık yer ayırıyorsa beş çarpı dörtten yirmi byte'lık bir yer ayırır değil mi? RAM'de yirmi byte'lık bir yer ayırır. Ve RAM'de benim array'im ne kadarlık bir yer ayırıyor onu görüyorum şu anda. E benim iddiam neydi? Bir array'in boyutunu bulmak. Yani beş sayısını elde etmem lazımdı değil mi? Kaç elemanlı olduğunu bulmak istiyordum. E şu an hala kaç elemanlı olduğunu bulamadım. E size of madem byte, byte olarak bana değer dönüyor. O halde ben şunu yapabilir miyim? Bakın şurada bir array daha oluşturayım. Siz dilediğiniz ismi verin. Ben get length diyeceğim. Uzunluğu al isminde bir isim vereceğim. Ve geleceğim şurada, eğer ben bir array'deki tüm byte'ı tek bir integer byte'ına bölersem o zaman bana gerçek eleman sayısını vermiş olur. Dikkatli izleyin. Bakın beş sayısını verdi. Gerçek bir eleman sayısını bulduk. Peki nasıl? Gerçekten bunu nasıl yaptı? Bakın array'imin tüm byte'ını, RAM'de kapladığı byte'ı bulduk. Doğru mu? yirmi. E ben geliyorum diyorum ki bunu RAM'de kendisi için ayırdığı alana bölersem integer kaçtı? dört byte. Doğru mu? O zaman ben gerçek eleman sayımı bulmuş olurum. E şimdi diyeceksiniz ki bu ne saçmalık? Yani biz zaten beş olduğunu biliyoruz. E beş olduğunu biliyorsak yani bizim bu saçma işleme neye ihtiyacımız var diyorsunuz. Haklı olarak. Tabii bunun sebebi şu anda benim size dinamik array'leri anlatmamış olmam. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Yani siz programda yazılımı yaparken gerçek bir projede bazen array'in ne kadarlık bir eleman sayısına sahip olduğunu bilemezsiniz. Önümüzdeki derslerde göstereceğim için dinamik olduğu zaman şu an statik bir eleman sayısı atadık ama dinamik de olabilirdi. Yani ben klavyeden şimdi veri giriyorum. Kaç tane eleman gireceğimi daha henüz belirlememişim. Tamam mı? Bak şöyle. Şurasının boş olduğunu düşünün. Şurasının da boş olduğunu düşünün. My Numbers adında bir array oluşturdum ve geldim. Şöyle X adında bir sayı dizisi almak istedim. Bakın bir döngü kurdum ve ben array'imi o döngüyle dolduruyorum sürekli. E kaç eleman olduğunu şu an bilmiyorum değil mi array'imin? E array'imin kaç elemandan oluştuğunu şöyle bulacağım.
Tamam mı? Yani önümüzdeki derslerde onu göstereceğim tabii ki size. Şöyle geri alalım. Önümüzdeki derslerde dinamik oluyor. Yani siz array'in gerçekten kaç eleman olduğunu bilmiyorsunuz yazılımda. Ama biz şu bu get length'i yaparak, yani şurada boyutunu alarak dinamik olarak array'in kaç elemandan oluştuğunu bilgisayarda yazılımımıza söylüyoruz. Artık nerede kullanmamız gerekiyorsa orada çekip kullanacağız. Mesela for döngüsünde. For döngüsünde ben şurayı tekrardan açayım. Geleyim. Mesela integer türünden i adında bir variable olsun. Sıfırdan başlasın. I variable'ım beşten küçük oluncaya kadar i plus plus diyerek tek tek arttıracağım ve ben şuradaki my numbers'ı çekeceğim. My numbers i diyeceğim çünkü sıfır, bir, iki, üç indeksli array'lerimi tek tek getirecek. Şimdi nasıl oluyordu hatırlıyorsunuz. Şimdi bak, i variable'ın yerine ilk önce sıfır yazacak, sonra bir yazacak, sonra iki yazacak, sonra üç yazacak, sonra dört yazacak. dört küçük müdür beşten? dört küçüktür beşten. Hala çalıştı. Sonra beş olacak i variable. beş küçük müdür beşten? Hayır. O halde beşi getirmeyecek. Yani my number sıfır, bir, iki, üç, dörtü getirecek. Yani sıfırıncı indeks, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü indeks getirecek. Böylelikle bakın sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü indeks olan şuradaki sayılarımı bana çekip getirecek. Şimdi ben anladım. Şu şekilde ben verilerimi çekebiliyorum. Bakın on dokuz, yedi, on iki, üç ve dokuzu çekip kullandım. Ancak bu çok da mantıklı değil. Dinamik, yani yazılımınız oldukça dinamik olmalı. Siz her şeyi yazılıma yaptırmalısınız. Her şey. Yani elinizden geldiğince, tabii elbette statik olarak bazen bizim müdahale ettiğimiz yerler oluyor ama olabildiğince her şeyi yazılıma yaptıracaksınız. Siz yapmayacaksınız. Ne demek istiyorum? Yani siz buradaki beş olduğunu nereden biliyorsunuz? Dinamik bir yazılım yaparsanız array'in kaç elemandan oluştuğunu bilemezsiniz. E o zaman bunu bilgisayara hesaplattıracaksınız değil mi? Bilgisayar gelecek, artık ben dışarıdan kaç veri girersem, diyelim on girdim. Gelecek on çarpı dört kırk olacak. kırkı dörte bölecek. on tane eleman olduğunu bana kendisi bulup kendisi burada yazacak. I variable'ımı on kez döndür diyecek. Yani az önceki şuraya beş yazmak yerine gelip array'in uzunluğunu şu şekilde bulduktan sonra kaç elemanlı olduğunu bunu for döngüsüne şu şekilde anlatmak daha mantıklıdır. Bu daha akıllıca bir yazılım metodudur. Niye? Şimdi şunu diyeceksin. Niye? Ya şimdi düşünün. Bir yazılım yazdınız. Burada yüz satır, iki yüz satır kodunuz var. Doğru mu? üç kez de bu array'i çağırdınız. Array'in eleman sayısı her seferinde değişiyor. Her for'u çağırdığınızda. İşte altta bir işlem yapıyorsunuz array içerisinde, sonra tekrar çağırıyorsunuz. Bir işlem yapıyorsunuz, tekrar çağırıyorsunuz. O halde benim bir şekilde programımda artık my numbers'ın beş olmadığına kanaat getirdim. Dedim ki artık yedi eleman. Ve geldim şurada on beş ve on üç sayılarını da ekledim. Tamam. E ben artık programın başını yedi yaptım. E her for'a diyelim ki dört kez for yazmışım. Her for'a gelip her birini tekrar beşten yediye çıkarmam gerekiyor. Kaldı ki gözümden bir yer kaçmış da olabilir. O zaman programınız doğru da çalışmaz. Doğru mu? E bunun yerine dinamiklik daha iyi değil midir? Bakın ben sadece tek satır şurada değiştiriyorum. Artık programın alt kısımlarına müdahale etmiyorum. Get length'i benim için kendisi zaten otomatik ayarlıyor. Anladınız mı? Dinamikliğin ne kadar önemli olduğunu. Bir yerde değiştirdim. Geriye kalan yerlerde değiştirmeme gerek yok. Çünkü ben onu zaten dinamik bir şekilde programa hesaplattırıp çekiyordum. Anladınız mı? Niçin daha yararlı olduğunu. Şimdi çok boyutlu array'lerin mantığını da bu ders anlatıp bu dersi bitirelim. Fazla uzatmayalım. Önümüzdeki ders tabii ki size çok boyutlu array'lerin tamamen nasıl kullanılacağını göstereceğim. Ama bu derste size bir de mantığını göstermek istiyorum. Şimdi bu kısmı iyi dinlemenizi istiyorum. Ben aslında şu an iki boyutlu bir array oluşturdum. İki boyutlu array ne demek? Array içerisinde array oluşturuyorum demek. Ancak sizin zihninize şöyle kodlanmasını istiyorum bakın. Şöyle kodlanmasını istiyorum. İki satır, bakın şurası iki satırı temsil ediyor. Birinci satır ve ikinci satır, tamam mı? Birinci satır ve ikinci satır. İkincisi ise sütunu temsil etsin. Yani bir tablo oluşturduğumuzu zihninizde böyle canlandırmanızı istiyorum. Array içerisinde bakın iki array, iki array'im var ve iki array'in içerisinde dört array var şeklinde ezberlemenizi istemiyorum. Yani array içerisinde array şeklinde ezberlemenizi istemiyorum. Yani kafanızda mantığının böyle oturmasını istemiyorum. Tablo mantığının oluşmasını istiyorum kafanızda. Bakın iki satır olacak, dört sütun olacak bakın. Gördünüz mü? bir, iki, üç, dört tane sütun. Şimdi iki satır, dört sütun oluşturdum. Buradaki mantık bu. Tamam mı? üç boyutlu array'de ne oluşturacağız? Mesela onu da birazdan göstereyim mantığını. İlk önce bunu doldurayım. Bakın. Şimdi iki satır varsa o halde iki tane süslü parantezimi açacağım. Virgül diyeceğim. Tekrardan bir tane daha açacağım. Bakın iki satır için şöyle iki tane süslü parantezimi açtım. En dış array'imin içerisinde iki satırlı bir array oluşturdum. Bir de ne var? dört sütun. E dört sütun nasıl olacak? İçerisinde dört tane veri olacak demek. İki satırlık bir veri setim olduğunu söyledim. İsterseniz şöyle yaparsam daha mı iyi olur sizin için? Sizin için belki daha iyi olabilir. Array içerisinde array olduğunu nasıl anlıyorum? Şu küme parantezlerin içerisinde küme parantezlerim var. Bakın iki satır, dört tane sütun olacak şekilde dört tane verim var. Nedir? Letters, harfler adında bir array ismini oluşturdum ve bunun türünün string olduğunu söyledim. Metinsel olduğunu söyledim ve geldim dedim ki A, B, C, D, E, F, G ve H harflerini ata. Ancak nasıl atıyor tabloya? Bakın mantığını tekrardan göstereyim size.
Gördünüz mü? Şu şekilde bir tablo oluşturdum aslında. A, B, C, D ilk satırda. Şurada virgül diyerek ayırdığımızı unutmayın. Sonra bir alt satıra geçiyorum ve dört adet sütuna E, F, G ve H'i yerleştirmiş oluyorum. Tamam mı? Bunun mantığı budur. Şurada ilk satırdan sonra bakın virgül bıraktığımı unutmayın. İçeride de yine virgülleri bırakıyorum ve son elemana bırakmıyorum. Tıpkı içeride son elemana virgül bırakmadığım için şu dışarıdaki şu ikinci satıra da virgül bırakmıyorum sonunda, gördünüz mü? Yani şurada bir virgül bırakmıyorum çünkü son eleman. Şurası son eleman. Şurası üç olsaydı, burası tekrar gelseydi o zaman şuraya tekrar virgül bırakırdık, tamam mı? Bu da önemli bir detay olarak aklınızda kalsın. Şimdi iki boyutlu array'in mantığı budur. Şimdi üç boyutlu bir array'in mantığını öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için hemen bir örnek yapayım ve mantığını anlamaya çalışalım birlikte. Şimdi dikkat. İki satırlık bir tablom var. Bir de iki sütunum var. Bakın iki sütunu da şu şekilde göstereyim. Bir de bu iki sütun içerisinde iki adet veri var. Şu şekilde iki adet veri var. Şurada iki, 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 üç boyutlu bir array oluşturdum. Şimdi şuradaki ikiden dolayı şurada iki tane küme parantezim var. Şuradaki ikiden dolayı şöyle bakın iki adet küme parantezim var. Ve şuradaki iki de iki adet veri olacak içerisinde demiş oluyorum. Şimdi ne yapmış oluyorum? Ne yapmış olduğumu size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Şimdi beni iyi izlemenizi istiyorum. Bir küp mantığı düşüneceksiniz bakın. Az önce bir tablo vardı iki boyutlu. Şimdi üç boyutlu bir küp olduğunu düşünün bakın. Küpü şöyle ayıracağım birazdan. Ne yaptım küpü bakın. Şurada rengi değiştirelim. Rengi mavi yapalım. Bakın tam olarak şurada iki tane satırım var. Bakın şurada maviyi seçtik. Mavi pek güzel durmadı. Kırmızıyı seçelim. Önemli değil. Bakın şurada bir satır. Şurada bir satır. Şurada bir sütun. Şurada bir sütun. İki sütun. Ancak arkasında da bakın. Arkasında da veri yerleştirdiğimi düşünün. Küp, bir tane daha küp yerleştirdiğimi düşünün. Bakın şöyle dört adet küp birinci satırda, dört adet alt satırda olacak şekilde gördüğünüz gibi bir küp olarak düşünün. Tamam mı? Bakın neymiş? Şurası ilk satırmış. Bakın şurası ilk satırmış. O halde ilk satıra bunları yerleştireceğiz. A, B ve C, D'yi. Bakın A'yı küpün şurasına yerleştirdim. B'yi şuraya yerleştirdim. Tamam mı? Şöyle düşünün. Yani bu bir temsili, tamam mı? Şuraya C'yi yerleştirdiğimi düşünün. Şuraya D'yi. Yani şurada arkasına yerleştiriyorum. Anladınız mı? Bakın. Satır, sütun ve bir de arkasına yerleştiriyorum. Bakın böylelikle ilk satırı komple yerleştirmiş oldum. Şurası da ikinci satırda. İkinci satırda iki sütun ve arka arkaya veriler gelecek diyor. Bakın. E'yi şuraya yerleştirdiğimi düşünün. F'yi şuraya yerleştirdiğimi düşünün. Bir de bunun arkasında ne var? G arkada kalıyor. Burada da H. Bakın şurada H olduğunu düşünün. Şurada arkadaki küpün şurasına da G gelecek. Tamam mı? Ya üç boyutlu düşünün. Hatta şöyle düşünün.
Bakın şöyle küpü düşünün. Alttan göstereyim. Şöyle biraz alttan kalsın. Hayır, neyse şöyle üstten olsun. Şöyle küpü düşünün. Ben burada iki satır, iki sütun olacak şekilde şöyle verileri yerleştireceğim. Doğru mu? Şöyle gidecek, şöyle gelecek vesaire. Küp için bunu düşünün bakın. Ben burada şöyle boyayacağım, şöyle boyayacağım, şöyle, şöyle. Gördünüz mü küpümü? Şimdi verileri ben yerleştiriyorum. Mesela diyorum ki kardeşim şuraya A'yı yerleştir. Şuraya B'yi yerleştir. Sonra diyorum ki bakın iki satır iki sütunu yaptı ya. Bir de arkasına bakın C ve D'yi yerleştir. Tamam mı? A, B, C, D'yi yerleştirdim. Bakın gördünüz mü? Bir de ne var? Diyorum ki ikinci satırda hemen kodu görün. Bakın ikinci satırda E, F, G ve H var. Bakın E, F, bir de ne var? Bir de ne var arkasında? Şöyle göstereyim size. G var. Bak şurası E aslında. Bakın şurası küpün devamı ya. Şurada E var. Bir de ne var? Pardon. E, F'i yazdım. Şurada G var. Şurada G var. Şurada da H var. Bakın şurada da H var değil mi? Şurada F vardı. Bakın şurası komple aynı ya. Arkada veriyi nereye yerleştirdim? Şuraya H'e. Yani şurası H, şurası G. Tamam mı? Bakın şurası G komple. Şurası E. Yani arka tarafına bakın. Gördünüz mü? Yani verileri böyle yerleştiriyoruz bakın. A, B yani şurası E, şurası B. Çünkü buranın devamı ya. Şöyle E, B. Gördünüz mü? Yani şuranın komplesi B, şuranın komplesi A, şuranın komplesi C. Şöyle göstereyim. Şuranın komplesi D. Tamam mı? Şurası D, şurası C. Anladınız mı? Yani karışık olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle bir arka arkaya dizme olayı var. Yani diyelim ki mesela şöyle düşünün. Ben şuraya iki, iki, ikiden fazla yap, iki, iki, iki değil de daha fazla yaparsam o zaman ne yaparım? Bakın şu C D'nin arkasına bir blok daha yerleştiririm. Bir blok daha yerleştiririm. Bir blok daha yerleştiririm. Anladınız mı? Yani aslında X, Y ve Z düzleminde ekledikçe eklemiş olurum. Yani umarım mantığını size anlatabilmişimdir. Şöyle düşünün yani mesela diyelim ki şu küpü şöyle tekrardan şöyle düşünün dostlar. Mesela diyelim ki ben iki, iki, iki demedim. Daha fazlasını söyledim. Diyelim ki bakın şöyle yine ikiye iki, iki satır iki sütun dedim ama diğer verileri daha fazla söyledim. üç dedim mesela. O zaman bakın bir, iki, üçüncü blok. dört dedim mesela. Bakın bir, iki, üç arkasında dördüncü blok. Ya da beş dedim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Arkasına blokları ekleye ekleye götürecek. Anladınız mı? Şu şekilde.
Bakın şöyle. Mesela şöyle olduğunu varsayın. İki satır, iki sütun, ancak arkadaki bloğa ekledikçe ekleme yapıyorum gibi düşüneceksiniz, tamam mı? Buradaki değerleri arttırırsak bu olacak. Neyse, mantığını anladığınızı inşallah düşünüyorum. Yani burası string değil, integer de olabilirdi. İlla ki bunu harfler için düşünmeyin, stringler için düşünmeyin. Integer'lar için de aynı şekilde olacaktır. Mantık yine aynı şekilde verileri yerleştirmedir. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.